Merhabalar gençler. Bugün Dead by Daylight'ta Trapper oynayacağız. Bu tabloyu size anlattıktan sonra oyuna geçmeyi düşünüyorum. Offering'imiz bu Event Offering'i, Lunar Event Offering'idir. O bu nasıl bir açıklayış lan? Neyse, bir tane jeneratör sarartır, bir tane de hook sarartır. Tabii bu sara, sararma şeyini siz görmezsiniz sarı olduğunu. Eskiden görebiliyordunuz ama değiştirdiler bunu. Siz bir yere asarsanız, örneğin bir survival'ı astınız bir yere ve bir anda işte etraf patladı, bir şeyler oldu falan. Bu ekstra e, blood point aldığınız anlamına geliyor. Bu o işe yarıyor. Yani bakayım hatta ne kadar oldu yazmıyor. Yok, yazmıyor. Aynen, ne kadar olduğu yazmıyor ama güzel miktarda veriyor, onu söyleyebilirim. Yani kırk K'ya falan çıkabiliyor oyun sonu aldığınız skorla beraber. Ee, o şekilde yani Blood Point'inizi bayağı arttırıyor. Addonlara gelecek olursak bir trap'imizi bayağı bir karartan bir addonumuz var. Bunu oyun içinde gördüm. Simsiyah bir şey yapıyor. Gerçekten çok havalı gözüküyor açıkçası. Bir de bir tane e, çantamız var. Bu da ekstra bir tane e, bir trap taşımamızı ve iki tane bir trap'le oyuna başlamamızı sağlıyor. Perklerde bilirsiniz Whispers var. Fısıltılar. Bu otuz iki metre içinde, yani benim killer radius'umun içinde herhangi birisi varsa bu başlıyor ve ya ya falan diye sesler çıkartıyor. Yani bu seslerden hani ne kadar sinir bozucu olsa da ya da anlamazsanız bile sağ alttan bakıp anlayabilirsiniz Whispers'ı. Yani açıldığı zaman bu etrafınızda birisi var demektir survival olarak. Corrupt, Corrupt Intervention var. Bu oyuna başladığınız zaman üç tane jeneratörü, size en uzak üç tane jeneratörü iki dakika boyunca kapatıyor ve çalışmalarını engelliyor bu kapatarak. iki dakika boyunca o jeneratörler olmuyor. Bu da hani size doğru gelmelerini sağlıyor adamların. Çünkü genellikle o üç jeneratörün etrafında doğuyorlar. Hani şanslıysanız tam ortasında doğarlar ve hiçbir jeneratör bulamazlar yaklaşık bir dakika boyunca. Siz de yani istediğinizi yaparsınız. Ya oraya doğru gidersiniz ya da işte trap olarak etrafa trap koyarsınız falan. Size kalmış. Acı, acitasyonumuz var. Bu e, body transferi. <laughs> İşte vücut aldığınız zaman omzunuza daha hızlı hareket etmenizi sağlıyor. Ve de terör radiusunuzu on iki metre arttırıyor bu e, transport halindeyken. yüzde on sekizde daha hızlı hareket ediyorsunuz. Onun da şeyini söyleyeyim. dört nokta altı koşuyor genelde killer'lar. Bakayım burada yazıyor mu? dört nokta altı aynen. Daha yavaş koşan var. Mesela Nurse bayağı yavaş koşuyor. üç nokta sekiz mi neydi? Onda mesela Blink olduğu için. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Hex Noid'imiz var bir de. Bu oyun sonu bütün jeneratörler çalıştığı zaman, yani beş tanesini yaptıkları zaman devreye giren bir e, perk. Şu işe yarıyor. Ortamdaki bir tane totemi Hex totem yapıyor ve bu Hex totem sayesinde ben e, full canlı bir adama tek çekebiliyorum. Yani direkt yere düşürüyorum. yüzde dört daha fazla move speed'e sahip oluyorum bir de. Bayağı bildiğin kimse kaçmayacak oğlum buradan bir sinir havliyle insanlara vuruyorum. Bu işe yarıyor. Daha gerçi bunu ne zaman asla kullanamıyorum ama yapacak bir şey yok.
Ee, anlatacaklarım bu kadar. Yani pek de bir şey yok zaten. Oyunda görüşürüz gençler. İyi, iyi, iyi seyirler dilerim size. İyi izleyiciler <laughs> diyordum. Merhabalar gençler. Şu ilk başta her şeyden önce şu mouse sensitivity'sini ayarlamam lazım ya. Survival değil. Killer. Şunu bir on beşe çekelim. Bu ne oğlum? Çekmedi değil mi? Yok, çekti. Niye hala hayvan gibi sensi var peki? Neyse, oldu o kadar. Aşağı yukarı gitmekte sıkıntı yaşanıyor ama sağ solda sıkıntı yok. Niye anlamadım. <clears throat> Ya beyler. Gençler ne yapıyorsunuz oğlum? David, oha dördü de burada. Şenlik mi var hacı? Is that stonks to you? Now bitch. Öküz gibi bunu da indirdi. Oğlum bu adamlar ne yapıyor ya? Gençlik ne hale gelmiş? Ne oluyor bu devirde ya? Bu nedir yahu? Biri var bence buralarda da. Şunu direkt açsam olur bence. Oha çok siyah lan. Ama sağından geçecek gibi geliyor ama hayırlısı. Şimdi yakınlarda kimse yok. Ben şuraya bir şunu koyayım. Oğlum çok siyah lan. Mükemmel görünüyor. Buraya geç ya. Kesin birisi atlayacak oradan ama. Birbirlerini helliyorlar. Bunlar dört pire galiba. Şuraya da koyalım. Daha yeterli olur. dört pire ise bunları göt göte gezme ihtimali çok yüksek ya. Şu an gitti. Whisper geri geldi. Şuradalar. Olur. Bana uyar. Bunlarda net biri var ama hadi hayırlısı. Buraya koymayacağım ya, yok. Şuraya da koymayacağım. Şuraya koyacağım ama. O kadar siyah ki görünmüyor moruk. Ne haber kanka? Bu ne lan? Ne yapıyorsun oğlum? Bak yine hellendi.
İndir indir. Sen bütün gördüğün paletleri indiriyorsun, indir. Oyun sonu ne yapacaksın çok merak ediyorum. Ya mantıklı olarak o adamın buralarda bir yerde olması gerekiyor. Sanırım çok da mantık sahibi değillermiş. Heh. Seni mi takipleyeyim şimdi? Tamam mı? Sen istedin. Kanka tam olarak neyi lootluyoruz? Tamam, sen Tenacity ve büyük ihtimalle Unbreakable var. Böyle bir gitme hızı yok çünkü. Bu adamda Unbreakable olduğunu artık biliyoruz. Tamam, şuraya bir mayın tarlası haline. Bak yine heal'landı. Tövbeler olsun moruk. Derdiniz ne lan sizin? Milleti helleyip helleyip duruyorsunuz. Şuraya koyuyormuş gibi fake atacağım. İki tane olduğunu düşünsünler diye. Şuraya odun gibi bir tane koyacağım. Sağ tarafı kilitlesin. Genelde sağdan çıkmaya çalışıyorlar çünkü. Tamam, şu an kötü değil, gidebilirim buradan. Ne haber genç? Tipe bak ya. Oo. Sen sürekli madem şey yapıyorsun kanka, ben de bunu tekmelerim. Ve ilkinde kurtulur. Bakayım devam edecek mi aşağıya doğru? Yok, etmedi. Oğlum burada lootlaman o kadar yanlış ki sana anlatamam ya. Vallahi bak. Şimdi salacağım hemen seni çünkü aşağıya kurtarmaya gitti. Moruk ayak altından çekil. Ya çekil ayak altından. Sen git kendine helle orada. Tamam gel. Seni takip etmem için zaten iki sebebim var anasını satayım. Şu... Geç bakayım oradan nasıl geçiyor. Teşekkür ederim fight için. Geliyorum. Ama sana değil.
Bence bu adam bir daha tıklamaya gelecek. Seni cezalandırmadan yollar mıyım ben şimdi? Ha, terbiyesiz. İt. Bak yine heal'landı. Oğlum nesiniz siz ya? Nesiniz siz ya? Dört pire misiniz birader? Ne bu? Bir de tek atıyor ya. Onu gördüm. Ama hala şu jeneratörü bitirmedi. Gel gel. Gel. Seni artık birisi heal'lamasın. Gel. Seni ben şuraya götürürüm. Peki elemanı almaya gidecekler büyük ihtimalle. Ne yapıyorsun kanka? Görüşürüz kanka. Neyse. Vallahi çok uğraşasım yok şu anda. Bu adamlarda neyse ya, Decisive'i atıyorsan at. At hadi at. Tamam moruk, madem wiggle'lamıyorsun sen şöyle bir yolculuğa çıkalım. Tamam. Ben sana her türlü yetişeceğim ki. Öyle bir dünya yok. Bir dahakine arkadaşlarınızı düzgün seçin beyler. Heh, şimdi başladı koçum benim. Gel kanka. Decisive bundaymış demek ki. Tamam moruk. Olur. Bana uyar. Hiç gitmediğim yerleri göster bana oyunda. Çok hızlı indirmedim mi sence de ona?
Çıpı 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 çıpı. Oğlum bu adam paleti indirdikten sonra sol düz gidiyor her seferinde. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Arkasına da bakmıyor yani. İyi gel. İkinci bir decisive'im var mı? Sanırım yok. O zaman şuraya gitmeye girmeyi hak ettin. Şöyle bir crack ya. Bu eleman ne yapıyor acaba merak ettim şimdi. Kendini heal'ladı, tamam. Arayalım kankamızı. Bu tarafta. Şurada mısın lan sen yoksa? Bir tane vurayım şuna. Adam öldü la, öldü herif. Hayvan herif. Adam kendini saldı. Sen de git içinde işten kaç hadi. Diğer tarafından yapın. Kaçacak büyük ihtimalle ya. O diğer tarafındaysa aynen. Evet, hiç yok. Görünmeseydin yani bilmiyorum. Şimdi bir anda işten çıkacak değil mi? <clears throat> Ben buralara bakmıştım ya. Boşa koşuyorum moruk. Boşa koşuyorsun. Sana izin vermeyeceğim çıkma. Ne yazık ki. Yo yazık falan değil. Geber anasını satayım. Bütün oyun boyunca sadece şeye tıkladın. Bak senin ilk asışın bu büyük ihtimalle. Bakayım. Evet. Öyle olması lazım. Neyse moruk ben yani yapacak bir şey yok. Siz seçtiniz. Ha burada.
Daha Noed'im de duruyor yani. Bir tık zor sizin için. Ben ne zaman Noed alsam beyler bilin ki bir geçen bir önceki oyun sinirlenmişimdir. Vallahi bak. Böyle mutlu mutlu oynarken bana Noed aldıracak tipler geliyor ya, nefret ediyorum işte onlardan. Neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize gençler. Öpüyorum. Artık hani yarın saat on ikide görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Bay bay.